Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsanevi star hediyesi açacağım. Hadi bakalım açalım. Ne çıkacak? Öncekinde Mandy çıkmıştı. Ama o benim normal hesabımda. Bu şimdi sizlerle birlikte video çektiğimiz hesap. Evet, açalım. Karakter mi geliyor? Ne geliyor anlamadım. Bu kim? Ha. Oo. Hmm, El Primo'ya şey geldi. Güzel. Güzel. Tamam. Bir şey de gelmedi de yani. Güzel bir şey geldi. Ne oluyor? El Primo'ya kıyafet gelmiş. Bu kim? Şimdi El Primo'nun şöyle bir kıyafetine bir bakalım. Ne? Güzel mi? Kötü mü? El Crosso diye bir şey var mıymış ya? İlk kez görüyorum. Hiç bilmiyordum. Eskiden kalmaymış bir de. Ben bu arada yanlışlıkla El Primo'yu bir şekilde açtım. Videodan önce. Yükseltelim şöyle. Ha, tamam. El Primo tamam. Vallahi da tamam. Bu ne? Ne var burada? Ben yakalayayım şöyle, ne bileyim ben. <clears throat> Bakalım. Şunu da açalım. Bu ne? Ha. beş yüz X P'miş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonu olsun. Lütfen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bir abone olursanız çok çok sevinirim. Sevinirim. Hadi bye bye.